Yunan mitolojisinin ilk seri katili Antik Yunan'ın tanrıları huysuz olmakla kötü bir üne sahiptiler ama onlar tek değillerdi. Bir zamanlar Siren adında insanları soyup öldüren bir adam vardı. Dar bir kayalıkta yaşıyor ve yolculara ayaklarını yıkamalarını emrediyordu. Bu tuhaf bir istekti ama yolcular kabul ediyordu. Yolcular eğilip haydutun isteğini yerine getirmeye çalışırken Siren onları kayalığın kenarından aşağıya itiyordu. Orada Koronya kayaları vardı ve içinde kocaman bir kaplumbağa olan bir canavar barınıyordu. Bazıları bu canavarın çok büyük bir kaplumbağa olduğunu söylüyordu. Canavar düşen yolcuları yiyordu. Bir gün Yunan kahramanı Theseus bölgeye seyahat etti ve Siren ile karşılaştı. Siren, Theseus için kolay bir rakipti. Theseus onu kayalığın kenarından aşağıya fırlattı ve Siren dev kaplumbağa tarafından yenildi. Theseus'un Siren'i öldürdükten sonra isyan oyunlarını düzenlediği söylenir. Bunun nedeni ya Siren'in Poseidon'un oğlu olması ya da Theseus'u büyüten Pus'un torunu olmasıydı.